Kripto Saatinden herkese merhaba. Ben ALB Coin Araştırma Müdürü Helin Çelik. Bugün sizlerle son dakika yayınımızı gerçekleştirmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Haftanın son iş günündeyiz. Tarih olarak 24 Eylül 2021 günündeyiz. Şimdi biliyorsunuz dün yaptığımız canlı yayınlarda bazı önemli noktaların üzerinde durmuş ve teknik analizimize fazlasıyla ağırlık vermiştik. Ve yükselişin kalıcı olmayabileceğinin üzerinde durmuştuk. Gün itibariyle incelediğimizde, baktığımızda haber akışlarının piyasaya etkisini süzdüğümüzde Çin'den gelen verilerin kripto para piyasasında satış baskısı getirdiğine şahit olduk. Öyle ki piyasa şu an kırmızıya boyanmış durumda. Çin Merkez Bankası bir dizi kripto para yasağı yayınladı yine. Her zaman yaptığı gibi belli dönemlerde, belli periyotlarda Çin hükümetinin aldığı kararlar kripto para piyasasında satış baskısına neden oluyor biliyorsunuz. Blockchain'i desteklemesine rağmen hem kripto paralara hem de madenciliğe karşı ağır darbe vurmaya devam ediyor diyebiliriz. Peki biz bu noktaya nasıl geldik ve Evergrande ile acaba konunun bir alakası var mı? Bu tabii ki de hani teorik bilgiler olacak. Tamamen varsayımlar üzerinden ilerleyeceğiz. Ancak piyasanın genel koşulunu ve finansal piyasaların etkilenebileceği haber akışlarının temeline baktığımız zaman aslında Evergrande'nin fazlasıyla yatırımcı üzerinde de şirketler üzerinde de tedirginlik yarattığını gözlemliyoruz. Hatta hükümetler bile alarm vermiş durumda. Evergrande bildiğimiz gibi bir emlak şirketi, 300 milyar dolardan fazla borcu var. Hem emlak hem inşaat firması diyebiliriz. Birçok noktada binlerce personel istihdam ediyor ve binlerce alışveriş yapıyor. Aslında ticaret yapıyor. Ve böyle bir borç yükünün altına girmesi ve ödeyememesi finansal krize neden olur mu paniği vardı. Çünkü 2007-2008 yıllarında da biz benzer manzarayla karşılaşmıştık. Yine bu manzara vuku bulur mu diye tedirginlik yaratıyordu açıkçası. Dün borç ödemesi vardı, yerine getiremedi. Bugün itibariyle sessizliğini koruduğunu bültenlerimizde dile getirdik ve 30 günlük ek süreyi kullanmaya başlamış olacak. Bugünden itibaren 30 günü var ödeme yapması için. Peki Evergrande kurtarılabilir mi? Normal şartlar altında Çin hükümeti Evergrande'yi kurtarma potansiyeline sahip, ancak öyle gözüküyor ki hükümet kanadından yapılan açıklamalar doğrultusunda Evergrande biraz kaderine terk edilmiş durumda. Ve bazı yerel yönetimlere Çin hükümeti tarafından çağrıda bulundu, fırtınaya hazırlıklı olun şeklinde. Şimdi böyle bir patlak meydana gelmesi ve bunun yayılması bir ekonomik krize neden olabilecek düzeyde.
Ve fazlasıyla hem bireysel yatırımcıyı hem de kurumsal yatırımcıyı etkileyecek, bütçeye yansıyacak, büyüme verilerine yansıyacak, tamamen bir kaos ortamı diyebileceğimiz bir ortam oluşma ihtimalini barındıracak. Buna rağmen aksiyon alınmamasını ayrı bir kenara koyarsak, dönüp baktığımızda önce fırtınaya hazırlıklı olun açıklamalarının ardından Merkez Bankası'nın kripto parayla alakalı bir dizi yasağı gündeme alıyor olması bir miktar kafalarda soru işareti bıraktı. Çünkü neden? Biz kripto para piyasasında hem blockchain teknolojisini hem de kripto paraları taban olarak farklı yerlere yerleştirip kullanabiliyoruz. Hem geleneksel finansa ışık tutuyor hem de diğer açıdan incelediğimiz zaman yatırımlarımızı gerçekleştirebildiğimiz merkeziyetsiz finans kurallarını ortaya koyarak borç alacak ilişkisi kurabildiğimiz, NFT'leri yaratabildiğimiz ve kendi şirketimizi yönetebildiğimiz bir sürü tabana sahip olabiliyoruz. Ama sadece kripto para yatırımı yapma kapsamında bakan bir nebze işe buradan bakan Çin hükümeti tehdit olarak görüyor. Neden? Bir dijital yuan projesi var. 2022 yılında çıkartacak ve kış olimpiyatlarından önce hazırlamaya çalışıyor. Ki yaptığı açıklamalarda şöyle bir ifade yer alıyor. Para yerine geçemez, para değildir ve bu şekilde otoriteler tarafından kullanılamaz, desteklenemez ki biliyorsunuz hem Ukrayna'dan hem El Salvador'dan fazlasıyla destek gelmişti özellikle Bitcoin'e. Bu zaten belli başlı hükümetleri rahatsız edecekti. Yine canlı yayınlarımızda, TV'de yaptığımız canlı yayınlarda ve bültenlerimizde de sıklıkla dile getirmiştik. Bu noktada görüşler ikiye ayrılacaktı ve ilk atak aslında Çin'den gelmiş oldu. Daha doğrusu ilk resmi atak Çin'den gelmiş oldu. Söylemlerde çok eleştirildi, tehditlere maruz bırakıldı ama aksiyon olarak bakacak olursak bir dizi yasaklar listesiyle bunun önüne geçmeye çalışan ilk ülke Çin oldu. Ki biz Çin'den gelen verilere alışkınız aslında ama şu anki piyasada yarattığı kayıp Ethereum'da %7'nin üzerinde, Bitcoin'de de neredeyse %5'e yakın. Cardano dinamikleri gereği bir miktar hala artıda ilerlemeye devam ediyor ama piyasanın geneli kırmızıya boyanmış durumda. Peki ne bu yasaklar? İlk olarak kripto para bilgi sansürü. Bilgilerin mümkün mertebe Çin toprakları üzerinde kısıtlanması, yabancı bir kripto para platformunun borsasının Çin'de faaliyet gösterme yasağı, bankalara kripto para faaliyeti vermelerini yasaklayacak bir dizi kural, artı yeni açılacak olan madencilik firmalarına ödenecek olan teşviklerin, bütçelerin kısıtlanması. Yani bundan böyle zaten Çin madencilik konusunda ciddi derecede yasaklayıcı tutumunu gerçekleştirmiş ve kripto para piyasasının sert satış baskısıyla karşılaşmasına neden olmuştu. Burada kripto paraları yasaklarken ve hem bankalara hem de borsalara bir dizi kural getirirken yine madenciliği pas geçmedi ve ödeneklerini yeni kurulacak olan madencilik firmalarının ödeneklerini limitleştirdi.
Bir diğer açıdan aslında aktivitelerin yasal olmadığını tekrar altına çizmiş oldu. Yani kripto parayla yapılacak olan her türlü aktivite, alım satım olabilir, saklama olabilir. Bu tür aktivitelerin çok da yasal olmadığını dile getirdi ve Merkez Bankası'nın resmi sitesinden bu kurallar yayınlandı. Buna siz de tekrar bakabilirsiniz ama ana haliyle Evergrande meselesinden sonra böyle bir açıklama gelmesi biraz önce dediğimiz gibi soru işareti. Peki nasıl olabilir? Diyelim ki Evergrande olayı patlak verdi. İnsanlar bir şekilde bir ekonomik krizin içerisinde kendisini buldu ki biz pandemi başladığından bu yana bütün finansal ürünlerde satış görmemizin ardından kripto paralarda periyodik olarak rallilere şahit olduk. Yeni zirvelere şahit olduk. Yine böyle bir durumda yatırımcının kaçmak için belirleyebileceği bir alan olarak, en azından seçenek olarak karşımızda duruyor kripto para piyasası. Çok çeşitli hem yatırım yapılabilir hem alım satım yapılabilir. Yani değer saklama deposu olarak da kullanılabilir. Bu genel geçer yatırımcı kanadında kabul edildiği gibi hükümetler kanadında da bazı hükümetler, hepsinde değil tabii ki ama bazı ülkeler tarafından da kabul edilen bir süreç haline geldi aslına bakacak olursak. Şimdi zaten kripto para piyasasının çok fazla beslenmesini istemeyen bir ülke var karşımızda. Çin. Dijital yuanını ön plana çıkartmaya çalışıyor. 2. Onun dışında eğer Evergrande meselesi patladıktan sonra yeniden kriptolara yönelim gerçekleşirse bu amacından biraz uzaklaşmış olacak ve bunun önden önünü kesmeye çalışıyor olabilir. Dediğimiz gibi bu sadece bir teori, ancak yapısal olarak tabana inceleyip baktığımız zaman biz olayların bu şekilde gelişebileceğini, o yüzden kripto para yatırımcısının dikkat etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Peki biraz hızlıca teknik göstergelere bakalım. Bitcoin dolarla başlıyoruz. Bitcoin dolar bizim dün de belirttiğimiz gibi bu arada düşüş trendinde, düşüş kanalında fiyatlandığını ve kanal kırılmadığı sürece satış baskısıyla karşılaşabileceğimizi söylemiştik. Ancak şurada gördüğünüz mum normal bir satış baskısıyla gelen mum ve yatırımcının kendi çok da isteyerek yaptığı bir satış dalgası değil açıkçası. Biraz panikle, biraz da istemeden yapılmış satışları görüyoruz. 40.786 desteğimize nokta atışı yaptı. Bir miktar tepki aldı. Bu bölgenin üzerinde tutunamazsa biz tekrar 39.000 seviyelerini görebiliriz. 1.6 zaten 38.355 desteği. Ama 40.000'lerdeki seyrini koruması Bitcoin dolar açısından önemli. Dediğimiz gibi 40 binlerde tutunmayı başarırsa böyle bir satış baskısının ardından biz yeniden 42.700, 43.800 ve 45.500 seviyelerini takip edebileceğiz. Ana haliyle 4 saatlik grafikte düşüş kanalından çıkmadığı müddetçe alımlar sınırlı kalacaktır. Dikkat diyoruz.
Hemen arkasından Ethereum'a bir bakalım. Ethereum'daki kayıplar Bitcoin'den daha fazlaydı. Bitcoin %5, Ethereum neredeyse %8'e varmıştı diyebiliriz. Şu an itibariyle 2800 dolar seviyesinden fiyatlanıyor Ethereum dolar ve dün yine dünkü analizimizde bahsettiğimiz yeni bir trend oluşumu mu var acaba? Bu trend desteği midir? Buradan toparlama ihtimali olur mu diye üzerinde durmuştuk ve kritik bir bölgeyi zorluyordu aslında dün. Hem hareketli ortalama seviyesi hem de 3200 dolar seviyesi ve buranın kırılmadığı zaman satış baskısının gelebileceğinin üzerinde durmuştuk ama yine de söyleyelim, bu satış baskısı temel verilerle tekniğin uyuşmasıyla gerçekleşen ve bizim de üzerinde durduğumuz bölgeden yaşanan geri çekilmeden kaynaklı. Halihazırda aşağıda 2650 seviyesine kadar sarkma meydana gelebileceği düşünülüyor Ethereum dolar paritesinde. 2600'lere kadarki olan fiyatlamayı piyasa tolere edebilir. Buraya kadar olan geri çekilmeler makul karşılanabilir. Ancak burada tutunamazsa daha farklı bir manzara görürüz. Daha sert satış baskısı görebiliriz. O yüzden şu an itibariyle zararda olan ya da yeni piyasaya girmeyi düşünen yatırımcılar satışların 2600'ün üzerinde mi kaldığı yoksa kırmak için tekrar bir hamlede mi bulunduğunu takip etmeli. Yukarıda dediğimiz gibi 3200 hala kritik, hala önemli. Sonraki süreçte ise 3367 ve 3600'ü takip edeceğiz ama genel haliyle şurada beliren düşüş trendini biz takip edeceğiz. Bu trend kırılmadığı müddetçe bizde de tıpkı Bitcoin dolarda olduğu gibi Ethereum dolar kanadında da satış baskısıyla karşılaşabiliriz. Yükselen bir trend oluşumu var. Bu noktalı çizgiyi ayrıca izleyebiliriz, göz önünde bulundurabiliriz. Şu bölge bizim için kritik ve belirleyici diyoruz. Panik yapmadan piyasanın şu an itibariyle genel koşulunu seyredelim. Zaten ilk panik satışları gelmiş durumda, ilk tepki satışları gelmiş durumda. Hali hazırda kritik destek olarak Ethereum dolarda 2650 seviyesini izleyelim. Bu arada 2650 kırılırsa nereye kadar gidebilir diyecek olursak 2300'lere varan bir yolculuk başlamış olur. Peki uzun zamandır Dash'e bakmıyorduk. Dash dolar paritesi ne durumda? Bugün ciddi derecede kayıp veren kripto para birimleri arasında yer alıyor. 189-149 bant aralığında fiyatlanıyor. Açıkçası Dash dolar için 149 ile 214 bandı biraz daha kritik ve belirleyici diyebiliriz. Bu banttaki çıkış yönü sonraki hamlesi için önemli. Biz Dash'te 214 kırılmadığı müddetçe benzer reaksiyonu göreceğiz. 214'ün kırılmasıyla kademeli olarak 240 ve 280'leri izleyebiliriz. Ancak şu an itibariyle tehlike ne yönde, düşüş devam eder mi? Bizim asıl konumuz bu. 149 desteği Dash için çok önemli, kritik bir bant.
1.6 107 seviyesi. Yani 149'u kırarsa 107 seviyesine kadar düşme durumu söz konusu olabilir Dash'in. 107 neden önemli? Daha önce çift dip yaparak toparladığı bir seviye, kuvvetli bir bariyer, önemli bir destek. 107'nin üzerinde kalmaya devam etmesi için alımlar açısından önemli. Kırılırsa yeni bir dip yapma isteğiyle 100 ve 90 seviyelerine kadar geri çekilme beklenebilir ama şu an itibariyle önümüzde iki tane kritik destek. Biri 149, biri 107 Dash dolar için diyoruz. Diğer açıdan AVAX'a bakalım. AVAX'ta şöyle bir durum vardı, biliyorsunuz tüm zamanların en yüksek seviyesini test etmişti. 76'nın üzerine denemişti. Dünkü yayınımızda biz AVAX kanadında negatif uyumsuzluk olduğunu, yani bugün bizi yeni dinlemeye başlayanlar varsa bunu da biraz açıklayalım. Negatif uyumsuzluk yükselen bir piyasa içerisinde gördüğümüz bir durum. Yeni tepeler yaparken göstergelerin aynı şekilde yeni tepelere uymaması manasına geliyor. Bu da adından da anlaşılacağı gibi tersi yönde piyasanın paritenin düşeceği sinyalini bize önden vermiş oluyor. AVAX'taki negatif uyumsuzluk 76'nın üzerinde tutunamaması burada açıkçası Fibo'da da bir bozulma meydana getirmişti. Yani hem Fibo'daki bozulma hem AVAX üzerindeki negatif uyumsuzluk zaten bize dün bir satışın geleceğini söylüyordu. Bugün yaşananlarla birlikte 9 günlük hareketli ortalama desteğine çekilmiş oldu. Hangi seviye? 68 seviyesi. 68'in üzerinde tutulması çok önemli. Neden? Hareketli ortalama kırıldığı takdirde satışlar bir miktar daha derinleşebilir ve ilk etapta 57'ye kadar geri çekilebilir AVAX. Şimdi hareketli ortalama üzerinde kalırsa eğer, yani 68'in üzerinde kalırsa biz 70, 76 ve 80 seviyesini dikkatle takip edeceğiz. 80 ara direncini kırmayı başarırsa, Fibo'daki bozulma düzeltilmiş olursa bir sonraki stepte yeni zirvesini nerede yapabilir? İlk etapta 86, sonrasında ise 104 ile tamamlamış olabilir. Genel görüntü AVAX'ta da şu şekilde günlük grafiğinde gözlemlemiş oluyoruz. Ve dediğimiz gibi negatif uyumsuzluk zaten bize bir satış baskısını öngörmemizi söylüyordu. Bu doğrultuda da biz şu an itibariyle 68'lerden dönüş almaya çalıştığını gözlemliyoruz ve burada tutulması dediğimiz gibi yukarı yönlü hareketliliği destekleyici olacaktır. Kırılması durumunda kritik ikinci seviye 57.10 sonrasında 46.80 olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ufak tefek sorularınız varsa hızlıca onları almış olalım. Evet, bakalım.
Şuradan hemen açalım. Bu arada istediğiniz kripto para birimlerini videomuzun altına yorum halinde yazabilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda muhtemelen hafta başı gerçekleştireceğiz. Eğer hafta sonu çok kritik bir mesele gelmezse bu şekilde yayınlarımıza devam etmiş olacağız. Ve hafta başında istediğiniz kripto para birimini değerlendirmeye alacağız bonus analiz olarak. <clears throat> EOS ne olur diye sormuş Mahmut Bey. EOS'un projesi sağlam açıkçası, shitcoin dediğimiz coinlerden değil, kendini yenilemeye, geri dönüşüme, geri dönüş almaya adamış bir kripto para birimi ve zaman zaman güzel ivmeler, güzel karlar bıraktığını da gözlemliyoruz. Sepette olması gereken kriptolardan mıdır? Evet, sayılabilir. Yani bir kripto para yatırımcısı EOS'a geldiği takdirde evet belki de portföyüne EOS ekleme yoluna gidebilir. Geleceği parlak sayılabilecek kripto para birimleri arasında yer alıyor. Şimdi EOS'a değinmişken şöyle bir de bu geri çekilmeyle birlikte nerelerde fiyatlanıyor diye ufak bir analizini yapalım. En azından seviyeler bazında gönül almış olalım. Grafiği hali hazırda paylaşmayacağım. Şu an itibariyle biraz daha sağlam durmuş gibi oluyor gibi gözüküyor piyasaya göre. 6.42'lere yönelmiş durumda. Eğer EOS 6.42'leri kırarsa 7.30'lara ve sonrasında 7.50'lere kadar ivme kazanma şansı var. Aşağıda ise 5.94 ve 5.73 önemli bir destek noktası bizim için. Dediğimiz gibi bu bandı takip edelim. Yani 6.42 yukarıda bizim için önemli. Projesi güzel. Takibe devam EOS'u diyoruz. Çin'e karşı nasıl savaşabiliriz? Çin'e karşı belki de artık panik satışları yapmayarak kripto para piyasasını bir nebze de olsa inancımızı koruyarak devam ettirebiliriz. Çünkü zaman zaman böyle ataklar gelecektir farklı ülkeler kanadında. Çin neden önemli? Kullanıcı tabanı. Yani biz tamam bu kararı verdik ama Çin'in kendi kullanıcı tabanı ne düşünüyor, ne ölçüde bu bizim için önemli olacak. O açıdan bu kapsamda bizim için kritik olan bir seviye bu. Yani hani Çin'den gelen verileri takip edeceğiz. Çin yatırımcısının dilediği ölçüde neler yapabildiğine biraz daha kulak vereceğiz. Kendimizi koruma altına alacağız. Onun dışında ülkeler kanadından gelen regülasyon haberleriyle birlikte önümüzdeki süreçte portföylerimizi ona göre koruma altına alacağız. Ama bu artık hani şöyle bir süreç, dijital dönüşümün içerisindeyiz ve dijital dönüşümün gerekliliği neyse zamanla o yapılacak diyebiliriz.
Evet, şimdi şöyle bir şey, adaya da bakalım. Ada da bizim için önemli olan kripto para birimleri arasında. Dediğimiz gibi yükselen trendi takip ediyorduk biz adada ve bir seviyelerini dip seviye haline getirdikten sonra ivme kazanmıştı. Tekrar o trend içerisine geri dönüş yapmıştı. Şu an itibariyle aynı şekilde düşüş trendine girdiğini, güncellemeden sonra satış baskısı aldığını gözlemliyoruz. Şu çizmiş olduğum düşüş trendi kırılmadığı müddetçe, yani kabaca nereye denk geliyor? 2.41'lere denk geliyor diyelim. İğne attığı durumu varsayarsak. 2.41'ler yukarı yönlü kırılırsa, ki bu da 20 günlük hareketli ortalamaya denk geliyor. Biz adada 2.61, 2.94, 3.15 seviyelerini takip ediyor oluruz. Aşağıda 2.07 ve 1.87 bizim için kritik, test edip toparladığı bir bölge. Açıkçası tekrar buraya test ederse işimiz biraz daha kolay. O zaman çift forma ihtimali üzerinde dururuz ve ivmesine kaldığı yerden devam edebileceğini düşünürüz. Yukarıda tekrar takip edebileceğimiz yer düşüş trendinin kırılım noktası 2.41. 2.41'in üzerinde alımlar desteklenebilir, hacimli bir şekilde gelebilir diyoruz. Evet, son dakika yayınımızın yavaş yavaş sonuna geldik. Şöyle bir veri var. Galiba bizi takip eden yatırımcılar bizi kanalımızı takip etmeden ve beğeni yapmadan gizliden gizliye izleyen yatırımcılar ve kaçak yatırımcı var. En azından siz ne kadar bize destek olursanız, ne kadar like atarsanız, yorum atarsanız ya da takip ederseniz o kadar biz ön plana çıkmış oluruz ve kripto para piyasasında bu şekilde son dakika analizlerini açtığımız zaman o kadar fazla kişi yararlanmış olur diyoruz. O yüzden ne yapalım? Videoyu izledikten sonra beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım ve bizi izlediğiniz için teşekkür edelim. İyi hafta sonları dileyelim.
Al bir coin, al bir coin.